Merhaba arkadaşlar. Ankara İli'nin Mayıs ayında yayınladığı ikinci sorularla karşı karşıyayız. Şimdi sorumuza bakacak olursak bir beşgen var, bir de altıgenimiz var. Düzgün beşgen ve düzgün altıgen dediği için tüm kenarlar eşit. Bu kenarların hepsi birbirinin dikkat edersek arkadaşlar aynısı olacaktır. O halde bu hareketlilerin hızlarının sabit olduğu soruda verilmiş. Aynı hızla, aynı süratle koşan arkadaşlar sporcular demiş. O halde yapmamız gereken burada 5'in ve 6'nın katına bakmak. Yani ekokuna bakacağız. 5 ve 6'nın ekokunu söyleyecek olursak 30'dur. Birinci karşılaşma 30 kez bunun etrafında 30 tane bu kenar üzerinde hareket etmekte olur. İkinci karşılaşma ise 60 kez bu kenarların üzerinde hareket etmekte olur. 5'e bölersek beşgenin üzerinde 12 tur atılmış demektir. 60'ı da altıgen olduğu için 6'ya bölersek 10 tur atılmış demektir. Toplamda 12 artı 10'dan dolayı 22 tur atılacaktır. Bu nedenle doğru cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar. İkinci sorumuza baktığımızda her satır ve sütundaki sayıların çarpımının eşit olduğu verilmiş. Üçü de bilinen, dikkat edersek bakın şurada ikinci satırımız var. Tabanlar aynı, üstleri toplayacak olursak 2 üzeri eksi 8 artı 4 ve artı 1'den dolayı ortada iki çift olduğu için 2 üzeri 4'e eşit olacaktır. Aynı şey. 8, 2 üzeri eksi 4 artı 1 daha eksi 3 olacaktır. Şimdi şuranın 2 üzeri birinci sütunun eksi 3 olması için şunu düzenleyelim. 2 üzeri 2'nin eksi 2. kuvvetinden dolayı 2 üzeri eksi 4 yapar. Yukarıya çıkarsa 2 üzeri 4 yapacaktır burası. 2 üzeri 4, 2 üzeri 8'e çarpılırsa 2 üzeri eksi 4 olur. O halde buraya 2 üzeri 1 yazmalıyız. Birinci satırı çarpacak olursak 2 üzeri 1 ile 2 üzeri 3'ü çarptık 2 üzeri 4. O halde şuraya 2 üzeri eksi 7 yazalım ki çarpımın sonucu 2 üzeri yine eksi 3 olsun. Başka en altta 3. satıra bakalım. 2 üzeri 4 ile 2 üzeri 3'ü çarptığımızda 2 üzeri 7 yapacaktır. O halde buraya 2 üzeri eksi 10 yazalım ki sonucumuz yine 2 üzeri eksi 3 çıksın. A, B, C'nin çarpımı sorulmuş. 2 üzeri 1, 2 üzeri eksi 10 ve 2 üzeri eksi 7'nin çarpım değeri tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır. 2 üzeri eksi 16. Yani doğru cevabımız C seçeneği arkadaşlar bulunacaktır. Üçüncü sorumuza baktığımızda sadece bir oran sorulmuş. 2,5 çarpı 10 üzeri 6'yı yapmamız gereken şey 2,4 14 çarpı 10 üzeri 5'e bölmek. Şunu sadeleştirirse 6 tanesi gider, 5 tanesi gider, bir tanesi kalır. Yani 25'i biz 2,14'e böleceğiz. Bunu yapmamız için şu şekilde 25 bölü 214 bölü 100 yazabiliriz. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarpacak olursak eğer arkadaşlar 2500 bölü 214 yapar. 2500'ü alır da biz 214'e bölersek yaklaşım değerimiz 11,6 bu şekilde devam eden bir şey olacaktır. Bunun en yakın tam sayı değeri ise arkadaşlar 12 olacağı için doğru cevabımız B seçeneği bulunacak.
Dördüncü sorumuza baktığımızda aslında biz buna lisede göreceğimiz bir konu aslında bu. Pascal üçgeni diyoruz. İkisinin toplamını ortaya yazarak ilerliyoruz. Benzer şekilde başa ve sona 1'i yazdıktan sonra arkadaşlar buraya hemen toplamını yazıyorum. 6, 15, 20, 15 ve 6. Peki burada kaç tane sayı var? Kaç tane altıgen var diye bakacak olursak 1, 2, 3, 4, 7'ye kadar olan sayıların toplamı 1 artı 2 artı 3 artı 7'ye kadar olan sayıların toplamını bulurken bir kuraldan yararlanabiliriz. Sondaki sayıyla sondakinin bir fazlasını çarpıp 2'ye bölebilirsiniz. Ya da teker teker sayabilirsiniz. 28 tane burada altıgen olduğunu göreceksiniz. O zaman tüm durumumuz 28'dir. Asal olanları sormuş. 2'miz asal, 3'ümüz asal, buradaki 3 asal, buradaki 5 asal ve buradaki 5 asal. Toplamda kaç tane asal sayı var? 5. O halde olasılığımız 5 bölü 28 olacak. Yani doğru cevabımız B seçeneği olacaktır arkadaşlar. Beşinci sorumuza baktığımızda 1'den 20'ye kadar sayılar varsa eğer o zaman 20 tane durumumuz vardır. Karekökü 3'e yakın olanları istiyor bizden. 9'umuz var. 8'imiz, 7'miz var. 6'mız 6. 9'a 3 birim mesafede, 4'e 2 birim mesafede olduğu için 6'yı almayız. 10'umuz var. Aralarda virgül koyalım. Sonra 11'imiz var. 12'miz var. 13'e bir bakalım. 13, 16'ya 3 birim mesafede ama 19'a 4 birim mesafede olduğu için 13'ü de almayız. Bakalım toplamda kaç tane durumumuz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane durum var bizden istenen. 6 bölü 20 sadeleştirdiğimizde 3 bölü 10 doğru cevabına ulaşırız. Yani doğru cevap B seçeneği olacaktır arkadaşlar. Altıncı sorumuz bir cebirsel ifade sorusu. Dikkat edersek ben sizin için hepsini teker teker böyle yazdım. Şimdi bakın nasıl sadeleştiriyoruz, izleyelim. Baktığımızda arkadaşlar bakın hani aynı olanları çevireceksek her bir çarpanı ayrı ayrı yazdığımıza göre. Bakın burada 1 eksi x'imiz var. 1 eksi x'i dışarıya aldık. 5 eksi x, 5 eksi x'i, x artı 5, x artı 5'i. Daha sonra bakalım x eksi 2, x eksi 2'yi. Buradaki x, buradaki x'i götürdü. Şuradaki x, buradaki x'i götürsün. Başka kalan ifadelere bakacak olursak şuradaki x artı 5 de buradaki x artı 5'i götürürse eğer arkadaşlar kalan ifademiz 1 eksi x'imiz var 1. Daha sonra x eksi 2'miz var. 3'ümüz var. Bir de 2'miz var arkadaşlar. Bunları çarptığımızda şurayı çarparsak eğer arkadaşlar x eksi 2 eksi x kare ve artı 2x elde ederiz. Burada 6'mız var. 6 ile çarpacağız o zaman. Eksi x kare artı 3x eksi 2'yi çarpacağız. Bununla bunu çarptığımızda burada eksi 6x kare artı giden bir sayı olacağı için x karenin önündeki katsayı eksi 6 bulunacaktır arkadaşlar.
Sorumuz bir olasılık sorusu ama kesirle de sıralama sorusu olmuş. Hatalı ürün miktarı direkt 8 olasılığı yani 8 bölü 120 olacaktır. Diğeri 5 bölü 180, diğeri 6 bölü 120, diğeri ise 4 bölü 90 olacaktır. 8 ile 120'yi sadeleştirirsek burası 1 bölü 15 olacaktır. Burası 1 bölü 36, burası 1 bölü 20, burası 1 bölü 22 buçuk olacaktır. 90'ı çünkü 2'ye bölersek 45, 10'da 2'ye bölersek 22,5. Payları eşit olan kesirlerde kimin paydası küçükse o daha küçük olacağı için doğru cevabımız direkt L olacaktır. 8. sorumuzda her büyük halka için x puan alacak olursa küçük halka için onun karesi olduğu için x kare kadar puan aldığını düşünelim. 5 tane küçükten alıyorsa o halde 5x kare kadar puan alacaktır. 5, 10 tane büyükten alıyorsa 10x kadar puan alacaktır. Toplam 20 atış yaptığı için 5 tane atışı da kaybettiği için 5 kere 2 10'dan 10 puan da kaybedecektir. O halde toplam puanımız 5x kare artı 10x eksi 10 olacaktır. Burada 5 parantezini aldığımızda x kare artı 2x eksi 2 direkt doğru cevabımız yani B seçeneği olacaktır arkadaşlar. 9. sorumuzda ise 1 metre uzunluğunda bir fıskiye, yani en fazla 1 metre ulaşabiliyorsa şuranın merkez olduğunu düşünecek olursak eğer arkadaşlar, burası 1 birim, burası da benzer şekilde 1 birim, burası 1 birim, burası 1 birim. Yani her bir karenin maksimum ulaşabileceği nokta dikkat edersek şöyle 1 metrelik bir daire olacaktır. Her bir karenin bir kenarına da 2 birime 2 birim diyeceğiz o halde. O zaman bu alan 4 olacak. Benzer şekilde bu da 4, burası da 4, burası da 4. O zaman büyük karenin alanı 2x çarpı 2x'ten dolayı 4x kare olacaktır. Biz bundan 4 kere 4 16'yı çıkartacağız. Ve bu bize yürüme yolunu verecektir. O halde aradığımız cevap 4x kare eksi 16 olacaktır. Bu da 4 parantezinde x kare eksi 4 olacaktır. Bu da 4 parantezinde x eksi 2 ile x artı 2'nin çarpımı olacaktır. Bu da B seçeneğinde mevcuttur arkadaşlar. Şimdi 10. sorumuza baktığımızda iki kategori birden inceleniyorsa böyle tablo yapması en güzel yöntemlerden biridir. Tablo yapılması. Buraya kız, buraya erkek diyelim. Buraya gözlüklü ve buraya da gözlüksüz diyelim isterseniz arkadaşlar. Şöyle gözlüksüz. Şimdi toplamda 31 tane öğrencinin olduğunu biliyoruz. Bize diyor ki gözlüklü olan erkek öğrenci sayısının iki katı arkadaşlar gözlüklü kız sayısı ise buraya 2x yazdık. O zaman burası 3x. O zaman gözlüksüz öğrenci sayısı ise 31 eksi 3x olacaktır. Şimdi grupta bir tane Elif diye bir kızımız var. Elif burada şurada gözlüksüz bir öğrenci. Bu noktada duruyorsa eğer gözlüksüz bir kız öğrenci ise şimdi diyor ki bize soru Elif'in diyor gözlüksüz bir kişiye bırakma olasılığı gözlüksüz bir arkadaşının arkasına bırakma olasılığını soruyor arkadaşlar. Elif'i kendi arkasına bırakamayacağı için çıkartacağız ve grupta toplam 30 kişi kalacak. O halde o kendisini çıkarttığımız için 31 eksi 3x'ten 1 çıkartırsak 30 eksi 3x olacaktır. Gözlüksüz bir arkadaşına bırakma olasılığı. Ve bu da kafa karıştırıcı gibi görünse de güzel bir şey söylemiş aslında. Diyor ki mendilini gözlüksüz bir arkadaşının arkasına bırakma olasılığını gözlüklü erkek öğrencilerin sayısı türünden, yani x türünden bulun diyor bize. Bize dikkat ederseniz bulduk. 30 eksi 3x bölü 30. Doğru cevabımız D seçeneği oldu arkadaşlar. 11. sorumuz bir çarpan kat sorusu olmuş. Dikkat edersek o kırmızıların bir kenarının, uzun kenarının 8'lerden oluştuğunu şu şekilde dikkat edecek olursak kısa kenarlarının da 6'lardan oluştuğunu söyleyebilmiş soruda. Şuralar yine 6, 6, 6. Şimdi dikkat edecek olursak bu uzun kenarımız hem 8'in hem de 6'nın katı olmak zorunda. Ben şuraya şöyle yazıyorum. Uzun kenarımız 6 ile 8'in katıysa ekok olacaktır. 6 ile 8'in katının 24 olduğunu biliyorum. Kısa kenarımız da arkadaşlar yine aynı şekilde bakın dikkat edecek olursanız burada 8'in katı, burada 6'lardan oluştuğu için 6'nın katı, yine 6 ile ve 8'in katı olan bir sayı olacağı için yine ekok olacaktır. 24 olacaktır. Soruda kısa ve uzun kenarın 50 santimetreden ve 100 santimetreden 50 santimetreden uzun, 100'den de kısa olduğu söylenmiş. Yani 24'ün katı olan sayı 50'den garanti büyük olacak, 100'den de garanti küçük olacak. Şimdi kısa kenar olacaksa 50'den büyük 24'ün katı en küçük sayımız 72'dir. 3 katını alırız. Ve 100'den küçük en büyük değerimiz de 96 olacaktır. Yani biz artık şunu söyleyebiliriz. Bu kenarımız arkadaşlar uzun kenarımız 96, kısa kenarımız da 72'dir. O halde 96 ile 72'yi topluyorum. 8, 16. Burada 2 ile çarparsak çevreyi bulmuş oluruz. Doğru cevabımız 336 olan D seçeneği bulunacaktır arkadaşlar. 12. sorumuz bir şifre oluşturma sorusu olmuş. İlk 3 hanesini oluşturan 3 basamaklı sayı 3'ün herhangi 3 farklı pozitif kuvvetleri toplamı demiş. 3'ün kuvvetlerini bir yazalım, pozitif kuvvetlerini. 3, 9, 27, 81, 243, 729. Şimdi bakalım. Önce bir şu maddeden başlamak istiyorum. Şifre oluşturan ilk 3 hanedeki 3 basamaklı sayı ile son 3 hanedeki 3 basamaklı sayı aralarında asal değildir diyor. Şimdi üçerli gruplandırdığımızda 117 ve 234'e bakıyorum. 243 ve 444'e bakıyorum. 333 ve 245'e bakacağım ve 981 ile 145'e bakacağım. 145 ile 981 aralarında asal olduğu için bu madde olmayacaktır. Bu şık olmayacaktır yani. 245 ile 333 de olmaz. Çünkü 333'ü şöyle yazabiliriz. Biz 3 çarpı 111, o da 3 çarpı 3 çarpı 37 şeklinde yazılacaktır.
Devam edelim. 245'e bakacak olursam 5'e bölersem 5 çarpı 109 olacaktır. 109 asal. Ortak bölen olmadıkları için yine aralarında asaldır. Bunlar aralarında asal değiller. Şimdi sondaki şu ikinci ortadaki maddeye bakacak olursam son 3 hanesi ise toplamları ilk 3 basamağı oluşturan 3 sayısının kuvvetlerinin küçükten büyüğe doğru sıralanmasıyla oluşmuştur diyor. Bir de 3 farklı pozitif kuvvetin toplamı demiş ama burada arkadaşlar 3'ü de aynı olacak dikkat ederseniz. 3 üzeri 4, 3 üzeri 4, 3 üzeri 4 toplam olduğu için bu da olmayacaktır. Doğru cevabımız bu nedenle Adana olacaktır. Şimdi A şıkkını kontrol edelim. 234'ten dolayı 3'ün karesi, 3'ün kübü ve 3'ün 4. kuvveti bakalım topladığımızda 117 yapacak mı? 9 artı 27 artı 81 toplarsak 117 yapar arkadaşlar. Bu nedenle doğru cevabımız A seçeneği olduğunu ispatlamış oluruz arkadaşlar. 13. sorumuzda ise bu iki parçaya ayrıldığını düşünelim şimdi. Kısa parçanın uzunluğuna x, uzun parçanın uzunluğuna y diyelim. Burada x ile y'nin toplamının ben 16 kök 5 olduğunu biliyorum. Birinden diğerini çıkarttığımızda, y'den x'i çıkarttığımızda bulduğumuz cevabında kök 80 yani 4 kök 5 olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bu ikisini taraf tarafa topladığımızda bakın buradaki dikkat edin arkadaşlar. Eksi x artı x birbirini götürür. 2y değerimiz 20 kök 5 olacaktır. O halde 1y değerimiz 10 kök 5 olacaktır. O zaman uzun kenarımız 10 kök 5'tir. Uzun kenarımız 10 kök 5 ise kısa kenarımızda dikkat edecek olursak 6 kök 5'tir. Pardon, burada şey diyor. Oluşan iki parça da diyor. Hemen bakalım iki parçaya bölünüyor. Yani 10 kök 5'i iki parçaya böldüğümüzde hemen şurayı silelim arkadaşlar. O zaman ne olacaktır? Bir kenarımız 5 kök 5 olacaktır. Şuradaki hemen 6 kök 5'i iki parçaya bölecek olursak arkadaşlar. Onu da hemen yazalım. 3 kök 5'e 3 kök 5 şeklinde, 5 kök 5'e 5 kök 5 şeklinde olacaktır. Şu ortada kalan alanı sormuş bana. 3 kök 5 ile şu kök 5'i güzel yapalım. Bize 5 kök 5'in çarpımı sorulmuş. 3 kere 5 15, kök 5 ile kök 5'in çarpımı 5. 15 ile 5'i çarparsak 75 doğru cevabımız olacaktır arkadaşlar. 14. sorumuz bir bilimsel gösterim sorusu olmuş. 20 saniyede 2 litre su akıyormuş. Bu işi 8 kez yaparsa o zaman 8 ile çarparız. O zaman bir günde 16 litre su akar. 10 milyon insan var. 10 milyonu biz bilimsel gösterimdeydi. Üslü sayılar şeklinde yazalım. 10 milyon demek 10 çarpı 10 üzeri 6 demektir. 30 gün boyunca olacaksa bu 30 çarpı 16 çarpı 10 çarpı 10 üzeri 6 şeklinde yazarsam 3, 16, 48 yapar. Çarpı bir 0 burada var. 2, 10 üzeri 6 da burada var. 10 üzeri 8 oldu. Bunun da bilimsel gösterimini sormuş. 4,8 çarpı 10 üzeri 9. Yani cevabımız D seçeneği olacaktır arkadaşlar.
Bir yaş problemi sorusu olmuş aslında. Elif ve Yusuf'umuz var. Elif'in yaşına 8, Yusuf'un yaşına x demişiz. Elif Yusuf'tan daha küçükmüş. Yusuf'un yaşına geldiğinde diyorsa x yaşına geldiğinde kaç yıl geçmiştir? X'ten 8'i çıkartırız. X eksi 8 yıl sonrayı hesaplayacağız. O halde bunun üzerine x eksi 8 eklersek 2x eksi 8 yaşında olacak. Bize soruyor, diyor ki x ile 2x eksi 8'i çarpın. X çarpı 2 parantezinde x eksi 4 diye yazarsak o halde doğru cevabımız 2x çarpı x eksi 4 olan B seçeneği olacaktır arkadaşlar. Evet, 16. sorumuzda ise her bir sayının asal çarpanlarına bakacağız. 16 sadece 2 çarpandan oluştuğu için buna 2 puan alır. Buradan 7 puan alırız. 23 asal sayı olduğu için 23 puan alırız. 72'nin asal çarpanları 2 ve 3 olduğu için toplamda 5 puan. 20'nin asal çarpanları 2 ve 5 olduğu için buradan 7 puan alırız. En çok puan alabilmemiz istenmişse o halde şunun patlamaması gerektiğini düşünürüm. Çünkü sadece bir balon patlamayacakmış. O zaman şunu atış yaparız. Önce buna, sonra buna, sonra buna şeklinde yaparsak 5 artı 7 artı 23 artı 7 toplamından dolayı 42 puan alabileceğimiz en yüksek puan olacaktır. Şuradaki 5'i patlattığımızda arkadaşlar aşağı düşeceği için 2 patlamayacaktır. O patlamayan balon olarak kalacaktır. Bu nedenle doğru cevabımız arkadaşlar 42 olacaktır. 17. sorumuzda ise şöyle bir püf noktamız var. Kira giderinin 3 katı toplam gidermiş. Kira 30x artı 50 ise 3 katı ne yapacaktır? 90x artı 150 yapacaktır. Buradakilerin hepsinin toplamının arkadaşlar 90x artı 150 olması bekleniyor. 70 şuranın toplamı 88 ama buraya bir 2x'imiz kaldı. Artı 50 eksi 50 birbirini götürdü. Burada bir 100'ümüz var. 150 olması için buraya ne yazmalıyız? Artı 50 yazmalıyız. O halde doğru cevabımız D seçeneği bulunacaktır arkadaşlar. Evet, 18. sorumuzda ise şimdi 2x eksi 4 burada var. 2x eksi 4 burada var. Toplamda 4x eksi 8 kaç x'ten çıkartılacak? 4x'ten çıkartacağız. 4x'ler gider. 0 eksi eksi 8'den dolayı artı 8 kalacaktır. Yani şu uzunluğumuz 8 birim olacaktır. X artı 1 ile 2x artı 1 toplarsak 3x artı 2 yapacaktır. Toplam uzunluğumuz 9x olduğu için 9x'ten de bunu çıkartacağız. 9x'ten 3x çıkarsa 6x kalır. 0'dan 2 çıkarsa da eksi 2 kalır. Yani şu uzunluğumuz ise bizim için 6x eksi 2 olacaktır. O zaman EBA yazan afişin alanı 8 ile 6x eksi 2'nin çarpımıdır. Yani 48x eksi 16 olacaktır.
Toplam alanımız bize afişin olmadığı alan soruluyor. 4x ile 9x'in çarpımı 36x'tir. 36x karedir. 36x kareden çıkartacağız bunu. O halde 36x kare eksi 48x artı 16 olacaktır. Ortak bir şey parantezine alın bunu. 4 parantezine alırsam 9x kare eksi 12x artı 4 olacaktır. Bana burası bir yerden tanıdık geldi, bakın dikkat edecek olursanız. Nedir? 3x eksi 2'nin karesidir. Bu 4 de 2'nin karesidir arkadaşlar. İkisinin de üstü kare olduğu için 2 çarpı 3x eksi 2'nin komple karesidir diyebiliriz. O halde burası 6x eksi 4'ün karesidir. Yani doğru cevabımız direkt C seçeneği olur. Ya da direkt şunu da görebilirsiniz buradan. Bu 6x eksi 4'ün arkadaşlar kesinlikle karesi olacaktır. Bu nedenle doğru cevabımız C seçeneği oldu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.